Bak dışarıdan gel.
Tamam.
Temiz var mı silah?
Tarık. Tarık. Lan Tarık. Caner'leri vurduğumuzda açık mıydı? Tamam.
Allah senin etmesin Tarık. Abi eczane temiz ya.
Temiz değil, biri var, bir kişi galiba.
Birini aldık.
Arkadan gelen bir hemen gelsin baksın kaç kişi var.
Aynen.
Tarık öyle şeyler yapma, yiyeceksin kafanı şimdi olsun.
Temiz mi?
Abicim bak, acemilik yapmayın lütfen.
Yok yok, gerek yok. Var adam var, ben size dedim.
İki kişi var.
Ya abi iki kişi var.
Aynen.
Ne taradım o adamı, ölmedi şerefsiz ya.
Ben dedim size.
Kara toprak giriş çıkış yapma abicim.
Canerler gelmiyor beyler, sadece bu adamlar var, farklı bir klan. Ağlatalım şunları hadi.
Saygısı olan var mı deposunda? Yok.
Bende var da adamları harcadım ben. Avcı vurdu beni, avcı. Sizin kapının orada birisi var, o vurdu. Ben Sega alıp geliyorum. Sega var mı gerçi daha mermisi?
Var mı mermisi?
Merle Yançarı'yla geldi gene ya.
Mermisi yok. Mermisi yok ya.
Ahmet abi bence buradan çıkalım. Barikatlar çok gibi.
Sağa geç abim, sağa geç. Sen de sağa geç. Sağ dedim oğlum, sol demedim lan. Aa, Caner Genç geliyor tekrar.
Ah.
Bak bu adam
Akla geleceğim, o da seri ateş etmiyor,
Biraz sol yap lan yanımdaki. Biraz sağ yap.
bir beni dinleyin.
ondan korkuyorum.
Boş mik basmayın arkadaşlar. Adam hırslandı.
Biraz sağ yap.
Bu sefer dolu geliyor, tamam mı? Bak girdi biri. Giriyor, dur dur giriyor. Sağdaki sağdaki. Kalk vur deyince kalk vur. Lan vurdu Caner. Vur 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 vur. Vurdunuz mu?